Arkadaşlar köpek aşağı düştü. Onu alacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şş, Alice tamam, sessiz ol.
Tutabilir misin? Bir atsan şunu.
Bir dakika arkadaşlar. Dikkat et, köpeğe basma. Heh.
Arkadaşlar her yer diken dolu. Aa, kapalı. Hadi.
Bu da sevilme peşinde. Kaldır Ege buraya. Heh, koy. Hoş geldin.
Yukarı.
Gel. Gel çık.
Haydi bekle, şuradan alacağım. Gel. Angel gel buraya. Angel, Angel. Angel gel buraya. Angel gel buraya. Hayatta gelmiyor ya. Şuradan nereye?
Alice'ten korkuyor ya. Gel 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 gel.
Çekil çekil çekil.
Geç bakalım Ege.
Gel buraya.
Ama oradan geçemez, alman lazım.
Gel şuraya, gel gel. Buraya gel, buraya gel. Gel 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 gel. Atla şimdi. Atla buraya.
Oğlum yapamaz onu. Oradan al. Al direkt indirmeden Alice'gilin oraya at. Yalnız arkadaşlar görünüşüne bakmayın, öyle bir ağır ki.
Vallahi.
Bu benim kadar kilolu bir şey. At. At yukarıdan.
Allah Allah. Nereye? Durmuyor ki.
Allahu Ekber.
Allah Allah Allah. Kendini çok geçiyor. Kendini geri çekiyor. İşlem tamam, gel. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bitmiş vaziyetteyim. Ve bu kadar.